Türk Obası'nda yangın. Yaklaşık altı yedi tane çadır yanmış. Şu an soğutma çalışmaları sürüyor.
Yok lan da. Şunu takviye bak. Boş takviye bak. Bırak bırak elleme elleme. Yok yok elleme.
Soğudu mu ora?
Elleme kapat.
Şu an herkes. AFAD, itfaiye, orman yangın, su tankerleri müdahale ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz çadır gözüküyor da şu anda.